Evet değerli seyirciler, yaklaşık bir hafta on gündür ekranlarda tanıtımını yapmış olduğumuz... Bir arı gördüm ama üzerinde. Evet, gerçekten birçok bir insanlarımızda, hani adını anacağım, anmak istemiyoruz bazen ama... ...en başta kanser dediğimiz o kanser rahatsızlığını, kanser illetini... ...hakikaten ortadan kaldırdığı 13 yıllık Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde bakın 13 yıl süren bilimsel araştırmanın neticesinde ortaya çıkmış olan kanser hücrelerini yok eden su bazlı propolisimiz şu anda masanın üstünde duruyor. Şimdi Profesör Doktor Orhan Değer ve ekibi Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde değerli tam tamına 13 yıl boyunca bu bilimsel buluş olan bu ürünle ilgili gecelerini gündüzlerine katarak çalıştılar değerli seyirciler. Ve yine çok önemli bir Profesör Doktor Necmi Kurt Beyefendi de bu bilimsel buluş hakkındaki bir yönden faydalarını zaten bize anlattı. Onunla da ilgili görüntülerimiz olacak. Az sonra seyredeceğiz ama şimdi bize bu bilimsel buluşu değerli...